Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve yanında çıkan çan işaretine bildirimleri tüm yapıp çana tıklayıp bildirimleri tüm seçiyorsunuz ve buradan herhangi bir videoya tıklayıp like atıp altına güzel bir yorum yazarsanız sevinirim. Şu anda benim yazdığım gibi bir yorum yazarsanız sevinirim. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Studio'da script derslerine gireceğiz arkadaşlar. Ama bu videoyu izlemeden önce bütün videoları izleyin. Yani bütün ders videolarını. En son attığım video Roblox Studio tekrar diye bir ders yapmıştım. Bu Roblox Studio dersleri 6 idi o da sanırsam. Bu 7. ders oluyor ve artık script'e girelim. Şimdi bugün arkadaşlar yazısal terimde sayısal terimi göstereceğim. Arkadaşlar Roblox Lua kullanıyor. Yani ben ilk günler falan C# kullanıyor sanıyordum ama Lua kullanıyor arkadaşlar. Şimdi bir sürü script türü var. S koyalım. Script yazarsak local script, module script, script var. Local script'in dili aynı ama module script'i bilmiyorum ama arkadaşlar local script'te şey aynı yani herhangi bir fark yok. Neyse biz script atalım hemen workspace'imizin içine. Arkadaşlar yazısal terim şöyledir. Şimdi yani iki dil vardır. Biri sayılı diller. Mesela 1 0 1 0 1 0. Böyle bilgisayar dili bu arkadaşlar. 1 0 1 0 1 0 diye. Bir de yazısal dil vardır. O tabii onun yabancı yazması. Bu arada script'te Türkçe'de olan harfler kullanamaz. Küçük I mesela, büyük I kullanılamaz. Arkadaşlar bir de yazısal terimde şimdi bunun öncelikle yazısal terim herhangi bir şey açmak için bir parantez açacağız. Şimdi ben buraya yazdım. Bu yazısal terim mesela değil. Neden arkadaşlar? Çünkü bunun içine bir çift tırnak atmamız gerekiyor. Klavyede de ESC tuşunun bir altındaki tuş arkadaşlar. ESC tuşunun bir altındaki tuş. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Mesela ne yazayım? Abone, abone ol yazalım. Bu arada arkadaşlar tabi bunu yanlış gösterdiğine bakmayın. Çünkü bunu bir scriptlerle birleştireceğiz. Ve bu bir sonraki derslerimizde en fazla lazım olacak şey.
Yani çok fazla kullanacağız biz bu yazısal terimle sayısal terimi. Bu terimler önemli terimler arkadaşlar. Yani script'in temeli bu. Böyle yazısal terimler açalım. Mesela ne yapalım? Like at yazalım. Yanlış çıkacak. Yani altı çizili şeyler yanlıştır arkadaşlar. Bu arada onu da belirteyim. Kırmızı çizgiyle altı. Bunun için arkadaşlar bir sonraki videomuzda da şey neydi o, bir saniye aklıma gelemiyor ismi. Neydi o? Output kısmı var arkadaşlar. Bir evde olması lazım. Aynen, output. Bu kısım arkadaşlar script'teki hatalarınızı falan gösteriyor yani. Baya yani kullanışlı bir yer ama ben açmıyorum bu pencereyi. Bunun altı çizili olduğuna bakmayın çünkü bunu dediğim gibi şey yapacağız. Yazısal terimler yeşildir arkadaşlar. E abi bunu nasıl, reis bunu nasıl falan kullanacağız derseniz arkadaşlar, bunu arkadaşlar scriptlerle birleştirerek kullanacaksınız. Yani scriptlerle birleştireceksiniz bunu. Yani sadece bunu yazsanız bir şey ifade etmez arkadaşlar. Like yazsam bakın altı çiziliyor. Bu script yani hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Yani bunları birleştirmeniz lazım bu şeylere. Bunlar lazım olacak şeyler. Çok lazım olacak. İşimize bayağı yarayacak arkadaşlar. Neyse, sayısal terime geçelim arkadaşlar. Şimdi biz bunu, bu parantez, şu like'ı silelim. Bu şeyleri silmedik. Tırnakları. Ben buraya sayılar yazıyorum. Bu yazısal terim değildir abi. Sayısal terim değildir. Sayı var diyorsunuz biliyorum ama yazısal terim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bunun temeli şu. Şuradaki iki tane çift tırnak. İki tane çift tırnak bunun kaderini belirliyor yani. Öyle söyleyeyim. Yani ben buraya diyelim ki sayı yazacağım. Sayı yazalım. Diyelim ki ne yazalım? Şöyle bir şey yazdım. Bu arkadaşlar yazısal terimdir. Yani sayısal değildir. Ama nasıl yapacağız bunu sayısal terim derseniz, şöyle bunu siliyoruz tamamen. Parantezin içi bomboş kalıyor ve buraya sayı girebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi turuncu oldu. Burada renk belirtmeleri var arkadaşlar. Bu arada size farklı renklerde gözükebilir. Eğer arka planınız beyazsa, siyah yaparsanız benim gibi görebilirsiniz bazı şeyleri yani. Çünkü renk farklılıkları falan oluyor yani arka plana göre.
O yüzden sorun olabiliyor. Arkadaşlar bu diyelim ki şöyle ne yazalım? Z diye bir YouTuber var arkadaşlar. O da böyle developer products diyor. Ondan sonra şöyle product ID yazıyor buraya diyelim. Şöyle buraya da eşyanızın ID'sini giriyorsunuz yani. Şöyle eşyanızın ID'sini girebiliyoruz. Yani zaten ID gibi sayısal terimler yeşil oluyor yani. Sadece ID değil. Yani bu video biraz kısa bir script videosuydu. Bu arada uzun süre video atamadığım için kusura bakmayın. Şu anda atabildim. Boş zaman bulup. Yani böyle arkadaşlar. <clears throat> Yani bunları bir arada sadece videodan izlemeyin. Yan tarafta. Yani videoyu başlatın önce. Önce stüdyoyu açmayın yoksa ses oluşturucu hatası verir. Önce videoyu başlatın. Biraz gitsin stüdyo açılana kadar. Stüdyoyu açılınca videoyu geriye alın. Tekrar tekrar izleyin yani durdura durdura. Çok uzun süre durdurmayın. Yoksa tekrar ses oluşturucu hatası verecek ve aynı şeyleri baştan açacaksınız Roblox'u, yani tekrar açacaksınız. Benden söylemesi. Yani bunları uygulayın arkadaşlar. Yani pratik yapın arkadaşlar. Ve bu arada ben de script'i yani böyle o ben her şeyi biliyorum falan. Arkadaşlar yani şimdi bunu öğrenince script'i tamamen öğrenemiyorsunuz arkadaşlar. Bu temeli, sadece temeli. Script 5 milyon dil var. C# var, Lua var. Ondan sonra bir dil daha vardı işte, o da sayısal. Şöyle. Onun ismini unuttum. <laughs> Lua var, C# var. Yani bayağı dil var arkadaşlar. Ve bunların hepsini öğrenmek bayağı zor oluyor. Yani script ben bilmiyorum zaten. Benim bildiğim scriptler çok az. Yani bayağı az. Yani kendime göre aslında çok. Kendime göre ama. Script çünkü bir sürü şeylerden ibaret arkadaşlar. Yani böyle çok karışık bir şey. Neyse. Bugün arkadaşlar dediğim gibi sayısal terim. Arkadaşlar yeşil yazılanlar sayısal terim. Pardon, yazısal terimdi arkadaşlar. Eğer buraya şey koymazsanız bu arada arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttum. Bir saniye. Arkadaşlar peki buna böyle bunları koymazsak ne olur? Script hatalı olur arkadaşlar. Script hatalı olur.
Yani şu anda bu yazısal terim aslında, yani sayısal terim. Dediğim gibi yani yazısal sayıları nasıl yazısal terime çevirmeye gösterdim. Ve sayısal terim ve yazısal terimi gösterdim. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Minik minik göstereceğim size, yani küçük küçük bilgilerimi paylaşmak istiyorum sizlerle çünkü yani bütün Roblox Studio derslerini yapmışım, bir script'i de yapmayayım mı be cidden. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videonun başında inşallah söylüyorumdur, koymayı unutmam. İnşallah koymayı unutmam videonun başına. Neyse yani videonun başında söylediğim gibi kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni script dersleri gelecek, haberiniz olsun. Görüşürüz. Bay bay.